Mine Hanım
Etrafta gidiyoruz, güzergah diyorlar ki güzergahı yanlış gidiyorsun. Tamam da sonra dönüşü de sorulur. Allah Allah. Yavaş dikkat edin çocuklar sürerken. Zaten sen de sen burası dökecek. Bunlardan dökülmeler başlar.
Bursa bitirişler oluyor. Bak
İkisi arkada. Hocam pardon ya. Vallahi döküldü.
Bu kadar.
Oradan dönüş ama ha. Arkada kim kalmış onu kontrol ediyorum. Edirne. Erken dönüş yok Ömer.
Orada bekliyor. Bizim doktor ne
Ömer, güzergahı yanlış götürüyor. Kim rehber kim? Ha? Var dediler, otel içinde var.
Otelin etrafını belirttik. Biz akşam oradan daha dönecek. Sadece otel değil. Otel etrafı 2 kilometre falan oluyor.
4, 5, 6, 7, 8. Şimdi şöyle dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 5, 6, 7, 8, geri 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, geri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7, 8. Şimdi sağ, sol. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve şimdi yuvarlak yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Dönüyoruz.
Bu. Hocamız Ukraynalı olduğu için.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bence yeterince haber çıktı değil mi?
Bacaklar beraber.
Bacakları kapatalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 6, 7, yavaş.
Dizlerimizi. Bu da Amerika. Geri kalan grup geçti.
Seyirci var ya. Şimdi tabii öncelikle biz Sağlık Bakanlığı olarak 2013 yılı sonu itibariyle 2014 başı sağlıklı beslenme ve hareket yılı olarak ilan ettik ve o önümüzdeki dönemde de devam edecek. Arzu ediyoruz ki tüm vatandaşlarımız bir sağlıklı yaşam kültürünün sahibi olsunlar. Sağlıklı beslensinler, hareket etsinler ve sağlıklı yaşamı sevdikleriyle birlikte huzurlu bir şekilde sürdürsünler. O nedenle yine bakanlık olarak Halk Sağlığı Müdürlüklerimizle bir yılı aşkın bir süredir hemen hemen her fırsatta ama düzenli olarak her cumartesileri Türkiye genelinde sabah yürüyüşlerini veya sporlarını arkadaşlarımız organize ediyor. Biz de bugün Antalya'da 2015 Koordinasyon Değerlendirme ve Planlama Toplantısı nedeniyle bulunuyoruz. Sabahleyin tüm ekibimizle birlikte sabah yürüyüşünü yaptık. İstiyoruz ki toplumun önündeki öncüler, yöneticiler, sivil toplum örgütleri güzel örnek olsunlar, sağlıklı örnek olsunlar. Sağlıklı bir örnek olabilmek de önemli. Hem kendimiz, kendi sağlığımız için önemli ve anlamlı, değerli. Çünkü kendisine değer veren insanın sağlıklı bir yaşamı merkeze alması gerekir. Sevdiklerine değer veren birinin yine sevdikleriyle birlikte huzurlu bir ömür sürmeyi merkeze alması gerekir. Bunun için de bu organizasyonları olabildiğince Türkiye genelinde genişleterek sürdürüyoruz. Bu sabah da tüm ekibimizle birlikte Antalya'da güzel bir yürüyüş yaptık. Havada maşallah tam Antalya'ya yakışır. Hatta bir ara dedik ki ya keşke hazırlıklı gelseydik de denize girseydik. Ama o hazırlığımız yoktu.
Müdürlerin performansını nasıl buldunuz?
Arkadaşlar, burada değerlendirme hiç kimse için performans değerlendirmesi yok. Niyet değerlendirmesi var. Katılan arkadaşlarla katılmayan arkadaşlar değerlendirmesini yapacağız. <laughs> Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sayın Bakanım, ne kadar bir kalori yaktık?
Efendim?
Ne kadar kalori yaktık?
Yani çok kalori yaktığıma hesabından ziyade herhalde bir 400 civarında kalori yakmışızdır ama önemli olan bunu yaşam felsefemize koyup koymamak. Onu koyduysak, her günde fırsatları değerlendirebiliyorsak, bugün bulamadıysak yarın değerlendirebiliyorsak, bu anlamda yapmamız gerekeni zaten %70 oluruz. Bunu bir kalori yakma niyetiyle yaparsak kültüre dönüşmez. Bunu bir yaşam felsefesi, sağlıklı bir hayat, yaşam sürebilme anlayışı olarak yapıyorsak kalori hesabına çok gerek yok.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar.
Ben sana telefonu vereyim de.
Hesapları veriyor musun? Efendim sen çok yattın. Çok teşekkür ederim.
Sayın Bakan. Efendim buyurun.
Çok doldurmayın arkadaşlar, kalorisi yüksek.
Teşekkür ederim sana.
Ezberden gidiyoruz, güzergah diyorlar ki güzergahı yanlış gidiyorsunuz. Tamam da sonra dönüşü nasıl olur abi? Allah Allah. Yavaş dikkat edin çocuklar, trafik. Zaten Sayın Bakanım tam sonra siz dökeceksiniz. Birazdan dökülmeler başlar.
Siz arkada.
Hadi bakalım. Vallahi döküldü.
Bu kadar.
Oradan dönüş ama ha. Arkada kim kalmış onu kontrol ediyorum. Edirne. Erken dönüş yok Ömer.
Orada bekliyor. Siz doktor
Ömer güzergahı yanlış götürüyor. Kim rehber kim? Ha? Var dediler, otel içinde var.
Otelin etrafına dönüyor. Biz akşam oradan da hap söylemeyecek. Sadece otel değil. Otel etrafı da 2 kilometre falan oluyor.
4, 5, 6, 7, 8. Şimdi şöyle dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 5, 6, 7, 8, geri 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, geri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7, 8. Şimdi sağ, sol. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve şimdi yuvarlak yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8.
Bu.
Dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Medya yeterince haber çıktı değil mi?
Bacaklar beraber.
Bacakları kapayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 6, 7, yavaş.
Dizlerimizi elimiz. Bu da Amerika.
Geri kalan grup geçti. Seyirci var ya.
Şimdi tabii öncelikle biz Sağlık Bakanlığı olarak 2013 yılı sonu itibariyle 2014 başı sağlıklı beslenme ve hareket yılı olarak ilan ettik ve o önümüzdeki dönemde de devam edecek. Arzu ediyoruz ki tüm vatandaşlarımız bir sağlıklı yaşam kültürünün sahibi olsunlar. Sağlıklı beslensinler, hareket etsinler ve sağlıklı yaşamı sevdikleriyle birlikte huzurlu bir şekilde sürdürsünler. O nedenle yine bakanlık olarak Halk Sağlığı Müdürlüklerimizle bir yılı aşkın bir süredir hemen hemen her fırsatta ama düzenli olarak her cumartesileri Türkiye genelinde sabah yürüyüşlerini veya sporlarını arkadaşlarımız organize ediyor. Biz de bugün Antalya'da 2015 Koordinasyon Değerlendirme ve Planlama Toplantısı nedeniyle bulunuyoruz. Sabahleyin tüm ekibimizle birlikte sabah yürüyüşünü yaptık. İstiyoruz ki toplumun önündeki öncüler, yöneticiler, sivil toplum örgütleri güzel örnek olsunlar, sağlıklı örnek olsunlar. Sağlıklı bir örnek olabilmek de önemli. Hem kendimiz, kendi sağlığımız için önemli ve anlamlı, değerli. Çünkü kendisine değer veren insanın sağlıklı bir yaşamı merkeze alması gerekir. Sevdiklerine değer veren birinin yine sevdikleriyle birlikte huzurlu bir ömür sürmeyi merkeze alması gerekir. Bunun için de bu organizasyonları olabildiğince Türkiye genelinde genişleterek sürdürüyoruz. Bu sabah da tüm ekibimizle birlikte Antalya'da güzel bir yürüyüş yaptık. Havada maşallah tam Antalya'ya yakışır. Hatta bir ara